Acaba şunu mu giysem? Ya da şunu giyeyim. Yok. Şunu giyeyim. Kışta mıyız ya? Ha, gerçi kıştayız, evet. Aa, tişörtümün burada ne işi var? Heh, tamam, şu elbiseyi giyeyim işte. <laughs> Giydim. Gidebilirim. Şuna bak şuna. Aa, bir kıyafet değiştirecekti. Her yeri dağıtmış. Ah kardeşim ah. Ben sana ne kadar çok söyledim. Şu işin bitince topla şurayı. Neyse ben toplarım. Şunu da şuraya koyduk mu tamamdır. Bakalım şimdi nerelerdeymiş. Şimdi oyuncaklarımla oynayayım. İlk hangi kutuyla oynasam? İlk oyuncaklarımın olduğu kutuyla başlayayım. Şimdi bunu birleştireyim. İşte robotum hazır. Çok da güzel oldu. Ay, bir de şurada şövalyeli var. Şimdi bunu bozayım. Birazcık dağınıklık olsun. Kafasını çıkardım. Ayakları da çıksın. Ah, ne zor çıkıyor ya. Şuna bak, yerlere süründüm. Ops, pardon. Evi düşürüyordum ya. Şimdi kolunu çıkartalım. O da tamam. Bir de şu ayağını çıkardık mı oldu. Şimdi el işi kutumu açayım. Bugünkü el işinde ne yapacağım el işi kutum?
Bugün ne el işi yapacağım? El işi kutum. Şimdi sana verdiğim bu kağıdı dümdüz edeceksin. Tamam. Aa, bu kağıdı dümdüz edeceğim. Çok kolay, çok kolay. Hadi başlayayım. İşte yaptım, dümdüz oldu. <laughs> Harfi de S oldu. Çok güzel. Bugün oynama yeter. Aa, birazcık da dışarıya çıkıp kaykayımı kayayım. Evet evet, çok iyi fikir. Kardeşim, kardeşim. <gasps> Burayı ne kadar da çok dağıtmış böyle. El işi bile yapmış. Ah ah kardeşim, ah ah. Neyse koyayım da üzülmesin. Şimdi el işimi çöpe attı ablam benden habersiz diye bana şimdi şey yapar, kızar. Tamam. Ay. Ay şuna bak. Oyuncak robotunu da parçalamış. Yapmış, parçalamış. Sonra etrafa salmış. Of of. Of kardeşim, of of. Tamamdır. Bakalım başka nereler, başka bir yerlere dağıttıysa oraları da toplayayım bari. Sonra dışarıya çıkarsa dışarıda ne yapar bilmiyorum artık onu da. Kaykayımı da aldım. Kapıyı da kapatayım. Kapattım. Şimdi bahçe. Şimdi birazcık çimli alanlara gideyim. Ay ay, ağaç da ne güzel açmış. Keşke bizim bahçemizin böyle bir ağacı olsaydı. Ay çok güzel. Aa merhaba. Senin adın ne? Benim adım Melisa. Seninki ne? Benimki de Elif. Öyle mi, tanıştığıma memnun oldum. Ne sürüyorsun öyle? Kaykayım vardı da onu getirdim. Ha tamam.
Ben de şu ağacın çok güzel olduğuna bakıyordum. Evet, sahiden de çok güzelmiş. Neyse ben artık şeyimi süreceğim. Tamam. Ay ben de şuradan birazcık hava alayım. Ah. Ay. Kardeşim de çıkmış, nereye gitti acaba? Birazcık yeşillikli bir alan vardı her zaman gittiğimiz. Oraya mı gideceğim? Ne yapsam? Ay. Ay kardeşimi bekleyeyim böyle en iyisi. Hı hı. Tık tık. Aa abla, balkonda mıydın? Aa evet kardeşim, bekle. Hemen kapıyı açıyorum. Tamam, bekliyorum abla. Geldim kardeşim. Tamam abla. Hı, gel. Hı. Geldim abla. Ay kaykayımı da aldım. Geçelim mi içeriye? Geçelim. Hı. Ah! Geldim abla. Ay kapıyı kapatıyordum. Evet arkadaşım, gel benimle. <laughs> Gel benimle. Gel, hadi yatak odasına çıkalım, orada konuşalım. Tamam. Abi oturma odasında dursak tamam. Ops. Ne oldu ablacığım? Bak kardeşim. Bak. Sen oynadığın yerde oynadıktan sonra her yeri güzelce benim gibi toplaman gerekiyor. Tamam mı? Eğer öyle dağınık bırakırsan bizim evimize birisi gelirse, ay ne dağınık kızmış. En iyisi sen bununla arkadaşlık kurma kızım. Senin odanı da dağıtır. Her gün her gün toplayamayız. Topla topla bitmez derler.
Tamam abla. Ya da yani o dediğim gibi değildi kız hep gelmesin gelmesin dediğim gibi değildi. Yani seninle arkadaşlık kurmak istemez arkadaşın olan birisi. Aa abla bak mesela ben de parkta yani gittiğim yerde bir çocuk gördüm. Çok temiz görünüyordu benim saçlarıma göre. Yani temiz derken dağınık değildi o da. Yani hiç dağınık olduğu belli değil. Ama benim dağınık olduğu saçlarımdan bile belli. Evet ablacığım. O yüzden bunlara uy, tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar, siz de bunlara uyun. Sakın böyle benim gibi davranmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Mesela ben de şimdi sizlere video çektim. Ortalığı görseniz şok olursunuz. Acayip dağınık. Şimdi ben de videoyu yükleyip burayı toplayıp sonra dersime geçeceğim. Görüşürüz.